Bir zamanlar gündemden düşmeyen, şimdilerse unutulan, bir nişe dönüşen bu güzellik yarışmaları neden varlar? Bunları kim düzenliyor ve neden unutuldular? Örneğin 1983 senesinde Bulvar Gazetesi'nin düzenlemiş olduğu bir güzellik yarışmasında daha önceden evlendiği ortaya çıktı diye elenen Hülya Avşar var. Böyle kriterleri kim koyuyor? 2002 senesinde Azra Akın dünya güzeli olduğu zaman hani bir televizyon ya da dünya kupası gibi bu sevinçle karşılandı. Ama aslında burada bir resmiyet yok ki. Güzellik yarışmaları devletlerce düzenlenmiyor.
And is
Şirketler ve holdingler tarafından düzenleniyor. Başlarında da genellikle zengin iş insanları var. Güzellik yarışmaları özel şirketler ve vakıflarca düzenlendiği için aslında bu bir sektör. Ulusal güzellik yarışmalarını da düzenleyenler genellikle böyle şirketler oluyor ve onlar da anlaşmış oldukları uluslararası yarışmacılara aslında finalist yolluyorlar. Farklı ülkelerde farklı şartlar beklense de aslında dört büyük denilen büyük uluslararası yarışmaların katılım şartları bütün bu endüstrinin şeklini, şemalini belirliyor. Örneğin Hülya Avşar'ın elenmesine neden olan evlenmemiş olmak şartı ya da anne olmamak şartı da dahil. Bunlar 1921 senesindeki Miss Amerika yarışmasında da görülüyor. Miss Amerika yarışması bu güzellik yarışmaların ilki olarak tarihe geçmiş. Güzellik yarışmalarında gelenek haline gelmiş, uzun yıllardır devam eden bazı katı katılım şartları var. Bir kadın eğer yarışmaya katılmak istiyorsa hiç evlenmemiş olmalı. Hiç anne olmamış olmalı. Azami bir yaş sınırı olmasıyla beraber aynı zamanda çoğu yarışmada tavan yaş sınırı da mevcut. Genellikle 28 yaşından büyük kadınlar bu yarışmalara katılamıyor. 2022 senesinde Miss Universe bekarlık, annelik ve tavan yaş sınırı şartlarını kaldırdı. Fakat diğer 3 yarışma bu şartları aramaya hala devam ediyor. Bu yüzden eğer bir ulusal yarışma finalist yollamak istiyorsa bu şartları yarışmacılarında aramaya devam etmek zorunda. Çoğu yarışma bir PR hamlesi olsa gerek, kadın yöneticiler ve kadın başkanlar tarafından yönetiliyor. Bu yarışmalar feminist söylemlerde bulunsalar dahi gördüğünüz üzere hala toplumun bir genç kadından beklediği algıları destekliyor ve hatta onları yaratıyor da diyebiliriz. Bu yarışmaların katılım şartlarına baktığımız zaman aslında makul bir gelini aradıklarını görebiliriz. Güzellik yarışmaları hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.